Hoş geldin Gülşah.
Hoş buldum.
Teşekkür ederim geldiğin için. Gel.
Ben de teşekkür ederim. Konuşmak istemiyorum.
İstemiyor musun?
Hayır, istemiyorum.
Hoş geldin.
İstemiyorum konuşmak.
Ama konuşmadan halledemezsin.
Konuşalım, gel otur.
Üç tane çocuğum var.
Gel konuşalım. Konuşmadan hallolmaz.
Güzel,
Neyi hallet?
Gel konuşalım.
kibar kibar konuşarak.
Ben buraya boşanmaya geldim.
Gel konuşalım, tamam.
Konuşalım diye bir konu yok. Boşanmaya geldim, o kadar.
Ama boşanmak için bile konuşmak gerekmez mi?
Ya.
Gel otur bir.
Tamam, gel bir konuşalım.
Ayakta durmayalım, gel.
Gülşah. Üç tane çocuğumuz var. Tamam, ben sana kız, bu akşam kızmış olabilirim, bağırmış olabilirim. Sana hakaret yapmış olabilirim.
O akşam için mi sadece?
Bak tamam, yapıyordum sana aynı şeyi. Yani telefondan için yapıyordum. Ama her şeyi bırakalım.
Telefondan için mi?
Tamam bak, ne olduysa oldu.
Nasıl ne olursa olsun.
Kıskanıyordum seni.
Kıskanmayı geçtim ben bayanlarla. İlişkin hiçbir zaman bitmedi ki.
Hayır. Hayır.
Bitmedi ki.
Gülşah.
Sabahlara kadar o telefon elinden yedi yirmi dört görüntülü konuşmalarım bitmedi ki.
Gülşah.
Ben bitiremedim.
Gülşah. Öyle bir şey yok.
Ben bitiremedim.
Bak.
Bitsin istiyorum ya.
Bırak onu filan bırakalım.
Bak yok yok.
Bak ne konuşuyorum sana.
Hayır istemiyorum.
Gülşah.
Bak istemiyorum.
Senin yıkadığına aklını.
İstemiyorum.
Ah işte.
Bak öyle bir şey yok. Sen de bunu iyi biliyorsun.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Gülşah, üç tane çocuğumuz var.
İstemiyorum.
Bak.
Olcay, senin de bir değil, iki değil, senin üç tane telefonla rahatsızlık e, vermen için verdiğine dair senin hakkında şey var. Dava var yani. Bak bir değil, iki değil, üç.
Evet. Evet.
Sen şimdi diyorsun ki Gülşah bana tuzak kurdu diyorsun da üç kere de sana tuzak kuracak hali yok Gülşah'ın yani.
Evet.